Transdermal östrojen yani cilt yoluyla östrojen kullanımında dikkat edilmesi gereken birkaç noktaya değineceğim. Çünkü cilt yoluyla kullanılan ilaçlar sadece östrojen değil, tüm ilaçlar kullanılan bölge, kişi, genel yaşam tarzına göre emilimde bazı farklılıklar olabilmektedir. Bu da ilaç dozumuzu etkileyebilir. Doğru kullanım için öncelikle kuru, temiz cilde sürülmesini tavsiye ederiz. Kullanılan bölge mümkünse derinin kılsız, ince ve yağın yağ tabakasının az olduğu bölgeler olsun. Yani kol iç yüzleri, bacak iç yüzleri, uyluk arka yüzü ve karın alt tarafı bunun için uygun bölgelerdir. Daha önce söylemiştim, yine hatırlatmak isterim. Meme ve genital bölge östrojen kullanım için uygun bölgeler değildir. Sıcak, hamam, sauna ya da duş sonrası, yani sıcağa maruz kaldıktan sonra hormon daha yüksek oranda emilir. Yani banyo sonrası tercih edebilirsiniz. Genişçe bir alana sürerek yayılmalı, çok fazla masaj uygulanmamalı. Zaman zaman uygulama bölgesini değiştirmeli çünkü sürekli aynı yere kullanılırsa ciltte irritasyona sebep olabilir. Bunun dışında krem, losyon, cilt yağı gibi ürünler kremden hemen önce sürülmemeli. Tabii ki eğer cilt çok kuruysa ilacın emilimini etkileyebilir. Böyle bir durumda mesela ilacı sabah sürüyorsak akşamdan cildi nemlendirmek için herhangi bir nemlendirici ürün kullanılabilir. Bunun dışında uygulamayı yaptıktan sonra iki saat kadar duş almamalı, uygulama ardından kurumadan kıyafetler giyilmemeli.